uyarılarımıza halkımız ciddi manada dikkat etmedi. Ve dikkat edilen dönemlerde veya illerimizde bu vaka sayılarının düştüğünü gördük. Fakat biz biraz gevşetince bu defada başta Ankara, İstanbul olmak üzere bir anda vaka sayılarının yükselmeye başladığını gördük. Ve biliyorsunuz 64 65'e kadar ölüm sayılarının artışı bizler için çok büyük önem arz ediyor. Vaka sayılarında 1700 1800'lere kadar bir çıkışın olduğunu gördük. Tabii mecburen şimdi tekrar işi sıkmak durumundayız. Onun için de Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığımız bu konudaki tedbirlerini artırmak durumunda. Ve bizler de özellikle gerek toplu taşım araçlarında olsun, gerek düğün, nikah, bu tür restoran vesaire buralardaki yaklaşımlarımızı daha kararlı bir hale getirdik ve İçişleri Bakanlığımızın da yapmış olduğu açıklamayla e, buralardaki uyarılarımız daha sıkı bir durumda. Bunu yapmak e, konumundayız. Çünkü bunları biz keyfi yapmıyoruz. Bunlar zevkimizden olan şeyler değil. Sadece halkımıza olan özellikle duyarlılığımızdandır ve halkımızın herhangi bir bu noktada sıkıntı yaşamasın. Bundan dolayıdır. Ve şimdi bir olumlu dönüş bazı illerimizde başladı. Temennim odur ki başta büyük şehirlerimiz olmak üzere bunu süratle tekrar olumlu istikamette geri döndürelim. Yani ya arkadaşlar aşı çalışmalarımız yani sıkı bir şekilde baştan itibaren özellikle başta TÜBİTAK olmak üzere devam ediyor. Bunun yanında özel sektör bu konuyla ilgili olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla bunun yanında Sağlık Bakanlığımızla birlikte bu çalışmalara devam ediyorlar. Ve yani yılbaşından sonra bazı olumlu sinyaller alacağımızı görüyoruz. Ve bu firmalarımızla da yaptığımız görüşmelerde onlar da bizlere olumlu bazı işaretler veriyorlar. Efendim, Libya'da önemli gelişmeler var. Eski hükümeti bir görev değişikliği gösteriyor. Sarraşçı hükümeti görevi bırakacak. Bir yandan da darbeci hakların olduğu bölgede halkın artık isyanı var. Çünkü gelişme nasıl bir Videoda nasıl bir öngörü var? Arkadaşlar şu anda tabii bizim biliyorsunuz geçen hafta Sayın Sarraj'la benim burada bir kabulüm olmuş. Kendisiyle görüşmeler yaptık. Tabii ardından böyle bir gelişme, bu tür bir haber alma bizler için tabii yani üzüntü verici olmuştur. Libya gibi bir yerde Trablus'ta bir ara biliyorsunuz çok çok olumsuz gelişmeler oldu ve bizim oraya olan müdahalemizle orada Sayın Sarracı ekibi bir yerde adeta darbeci Hafter'in bu yaklaşımından, darbeci Hafter'in bu adeta işgalinden kurtulma durumuna geldiler. Şimdi ise darbeci Hafter zaten her geçen gün kayba doğru gidiyor. Negatif bir gelişme var. Eninde sonunda darbeci Hafter bir defa bu işte kaybedecek. Bunu görüyoruz. Fakat Sayın Sarraç'ın bu aldığımız haberleri bizler de kendilerine bazı haberler ulaştırdık. Ve bu hafta içerisinde heyetlerimizin Libya Milli Mutabakat Hükümeti ile bazı görüşmeleri olabilir. Ve bu görüşmelerle birlikte de bu işi olması gereken istikamete inşallah dönüşür. Efendim, e, deniz yetiştirme alanları ile ilgili olarak Yunanistan'la İmzal Töreler konusunda birkaç gün dinlendi mi? E, Yunanistan Başbakanı'yla bir görüşmeleriniz yoksa neler Arkadaşlar birçok devlet başkanı veya başbakanlar bu konuda yaptığımız görüşmelerde aracı konumuna girdiler. İşte başta Şansölye Merkel dönem başkanı olarak gerek komisyon başkanı olarak Michel, Charles Michel, nitekim dün kendisiyle görüşmemiz olmuştu. Ve İspanya Başbakanı Sayın Sanchez, gerek İtalya Başbakanı Conte, hepsiyle görüşmeler yaptık, yapıyoruz. Ve bu görüşmelerde tabi deniz yetki alanlarından öte başka bir yaklaşım var. O da nedir? işte Yunanistan Başbakanı Miçotakis bir görüşme süreci olabilir mi? Tabii biz de kendilerine diyoruz yani bizim Miçotakis görüşme yapma noktasında bir sıkıntımız yok. Neyi görüşeceğiz? Hangi çerçevede görüşeceğiz? Asıl olan budur. Yani eğer Miçotakis yani Meis'te yaptıklarını eğer bir dayatma olarak yapmaya kalkarlarsa bunun bir anlamı yok. Öbür tarafta Oruç Reis'in şu anda geldiği konumu biliyorsunuz. Biz Oruç Reis'i eğer bakım için şöyle bir limana çektiysek bunun da bir anlamı var. Niye çektik? Bu anlamlı bir yaklaşımdır. Yani diplomasiye bir fırsat tanıyalım diplomaside bir olumlu yaklaşım ortaya koyalım. Yunanistan bizim bu yaklaşımımızı o da olumlu istikamette karşılasın ve buna göre de bir adım atalım. Bunun için yaptık. Ama bu demek değil ki yani Oruç Reis'in şu anda tamir bakım için çekilmesi artık tamamen bizim sismik araştırmalarımızın durması anlamına değildir tamir bakım süreci bittikten sonra Oruç Reis tekrar görevinin başına dönecektir. Ve oradaki çalışmalarına aynen devam edecektir. Ve kendilerine şunu da söyledik. Biz her zaman iyi niyet olduktan sonra görüşmeye hazırız. Görüşürüz. İster üçüncü bir ülkede görüşme yaparız. ister video konferansta yaparız ama görüşürüz. Bizim bu konuda herhangi kaçma, kaçamak yapma böyle bir şey yok. Ama kalkıp da yani Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın hani adaya gelip adeta neyin gövde gösterisini yapıyorsa, bu tür gövde gösterileri yapacaksa biz çok daha büyüğünü yaparız. Efendim, e, geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Mevcut Çalışı oldu. Katıldığı bir televizyon programında Mısır'la istihbarat düzeyinde görüşmeleri sürdüğünü ifade Mısır'la Türkiye arasında Libya benzeri bir anlaşmanın yapılması için siyasi olarak da bir gelişimin yapılması e, gerektiğidir ifadesi vardır. Şimdi bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mısır'la benzer bir, Libya benzeri bir anlaşma yapılabilir mi? E, Şimdi arkadaşlar, burada tabii çok çok farklı gelişmeler var. Örneğin, yani Mısır'la istihbari görüşmelerin yapılması farklıdır. Yaparız hiçbir bizim açımızdan engel yoktur. Ama Yunanistan'la Mısır'ın yapmış olduğu bir anlaşma bizi üzmüştür. Çünkü Yunanistan'la Mısır'ın arasındaki bağlarla bizim Mısır arasındaki bağlarımız çok çok farklıdır. Bunun ele alınması gerekir. Ama istihbarat noktasında görüşmeler her an yapılabilir.